Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, ne yapacağımı konuşayım. Bugün arkadaşlar size Too Many Items'in e, bize veya yükleyenlere yaptığı bir trollük diyelim buna. Trollüğü deneyeceğim arkadaşlar. Trollük şöyle, bir dakika. Şöyle bir ağacımızı kazalım. Too Many Items'ten almıyorum arkadaşlar. Bakın. Yani ee, hile yapıyorum, yapıyorsun, yapıyorsun deme. Bakın normal ağaçtan kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bir ağaç. Bize bu kadar yeterli. Ve sınırsız ee, şey yapmak istiyorsanız, bir dakika. Sınırsız kapı yapmak istiyorsanız hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane kapı yapıyorsunuz. Hatta iki tane yapın. Ve başka şeyiniz yok. Tahtanız yok diyelim. Ve ben daha fazla yapmak istiyorum. Ve iki tane eksik. Ne yapmanız gerekiyor? Bir kapıyı böyle koyuyorsunuz. Ve ee, şöyle vuruyorsunuz ve kırmaya başlıyorsunuz. Ama alttan kıracaksınız arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bakın. Üstte bir tane var. Altta hiç yok gördüğünüz gibi. Şöyle dolanayım hatta etrafında. Şöyle bir kere tıklıyorsunuz. Tekrar kırmaya başlıyorsunuz. Sadece alttan ama. Üstten yaparsanız olmuyor. Bakın yine geldi. Vur bir tane daha. Ve devam et. Bunu yaptıkça arkadaşlar size sınırsız kapı geliyor. Ok gibi arkadaşlar. Oku da ben buldum. Bunu da ben buldum. Hatta bunu Ahmet Yasin'le beraber bulduk arkadaşlar. Sınırsız kapı. Belki o da yapabilir. Şöyle. Evet bakın. Bunu yaptım mesela. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu kıracağım. Ama üstten kırmak istiyorum. Kırarsanız olmuyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Gelmedi. Hem gelmedi hem de bir tane tıkladıktan sonra hala aynı duruyor. Gördünüz mü? Yani böyle bir mallık diyelim biz buna. Ve bunu da kırıyorsunuz. Bir tane geliyor herhalde, bilmiyorum. Galiba evet, bakın bir tane geldi. Ama bunu alttan kırarsanız sınırsız kapı elde edebilirsiniz. Gördünüz mü? Böyle yaptıktan sonra bir kere tıklayın. Sonra devam edin kırmaya. Sonra tekrar vurun, tekrar.
Bunu bize Too Many Items yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir kapımız oldu. Bunlar kapılar da yarıyor arkadaşlar. Yani öyle görüntü olarak geldi demeyin. Sakın. Evet. Hatta deneyelim. Gördüğünüz gibi koyuyor, yani geçilmez. Gördüğünüz gibi normal bir kapı. Gördüğünüz gibi bu da bir kapı. Bu zaten kapı. Evet. Böyle bir otel kapısı yapmak istiyorsunuz mesela diyorum yani. Ve ben bunu ee, o kadar tahtam yok. İstediğiniz kadar böyle yapın ve koyun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Bay bay.